Bid'at kavramını bize açıklar mısınız?
Bidat, Kur'an'da yer almayan, sonradan din tatbikatına sokulan, iki, Kur'an'da yer alan ama din tatbikatından çıkartılan her şey bidattır. Sözün en doğrusu Allah'ın kitabı Kur'an-ı Kerim. Hidayetçinin en hayırlısı da Nebi Sultanı Peygamber Efendimiz. Geri kalan bidattır. Bidat delalettir ve delalette olanların gideceği yer nar-ı cehennem, cehennem. Öyleyse insanlar dini Kur'an'dan değil, ne yazık ki günümüzde el yazması kitaplardan öğreniyorlar ve el yazması kitaplardan insanların din adına uydurdukları birçok zan vardır. on dokuz tane zan, bu on dokuz zandan bir tanesi mesela, ruh insana hayat verir, ruh vücuttan çıkınca kişi ölür, ancak ölümle insanın ruhu Allah'a ulaşır. Dünya hayatında ruhun Allah'a ulaşması yok. Şimdi eğer bunu Resulullah'ın ifade buyurduğu gibi en hayırlınız Kur'an-ı Kerim'i öğreni öğretendir, ümmetimin en hayırlısı Mehdi Aleyhisselam'dır diyorsa ve buradan hareketle sonuca gitmek istiyorsak, o zaman kesinlikle ölümle herkesin ruhu Allah'a ulaşır. Ama Allah Teala bizden hayattayken ruhun Allah'a ulaşmasını istiyor. Ve bu dinin temelidir. Hayattayken ruhun Allah'a ulaşması yoksa bunu yerine getirmeyen hiç kimse hayatı boyunca asla dini yaşayamaz. Fırka-i naciye, sırat-ı müstakimde olanlar, onlar hayattayken ruhlarını Allah'a ulaştırmayı dileyenlerdir. Eğer insanlar hayattayken sırat-ı müstakim yolu üzerinden seyri sülükle ruhunu Allah'a ulaştıramıyorsa, İslam'ın beş şartı veya Yahudinin başka dini yaşantısı hiç kimseyi kutsal kitaplardaki dine ulaştıramaz. Halbuki Tevrat'ta, İncil'de, Kur'an'da hidayet ve nurdur. Hidayet, ruhun hidayeti, fizik vücudun hidayeti, nefsin hidayeti ve iradenin hidayeti olmak üzere dört tane hidayetten bahsedebilir. Bunu yerine getiren Tevrat'ta Rabbaniyun, bunu yerine getiren İncil'de Havariler, bunu yerine getiren Kur'an-ı Kerim'de adı sahabe olarak sonsuz ahireti yaşayan insanlardır. Öyleyse bidatlerle değil, kutsal kitaplardaki emirlerle dini yaşamak asıldır. Allah razı olsun.